Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve kavluhu Teala İnna ma'akum mustemi'un. Evet. İnna ma'akum mustemi'un. Biz sizinle birlikte dinliyoruz. Diyor bu ta'lilun lirrad'i anil havfi ve mezidu tesliyetin lehuma bidamani kemalil hifzi ve nusreti. Bu cümle diyor, hani yukarıda kella, o kellayla Musa aleyhisselam e, yukarıda ifade ettiği in ve lehum aleyye zenbun inni ehâfu en yaktulun, orada bir endişesini dile getirmişti. İşte kella o endişeden şey aleyhisselamı, Musa aleyhisselamı men ediyordu. Yani sen kella asla böyle bir endişeye kapılma. İşte bu inna ma'akum mustemi'un, yani neden o endişeye kapılmamasının illetini ifade ediyor. Diyor ta'lilun lirrad'i, bu bir illet ifade ediyor. Neye illet ifade ediyor? Lirrad'i anil havfi, o korku, o endişeden men etmenin illetini ifade ediyor. Yani sen niye korkmayacaksın? Çünkü inna ma'akum mustemi'un, biz sizinle birlikte olup bitenleri duyuyoruz. İnna ma'akum, biz sizinle birlikteyiz. Mustemi'un, olup bitenleri de duyuyoruz. Evet. Yani biz e, ma'akumi birinci haber yapalım. E, müstemi'une ikinci haber yapalım. Yani biz yardımımızla sizinle birlikteyiz ve müstemi'un e, Firavun ve kavmi tarafından söylenenleri de dinlemekteyiz, işitmekteyiz. Ee, onu diyor. Ve mezidu tesliyetin lehuma, ve bu fazlasıyla Musa ve Harun'a bir tesellidir. Neyle teselli ediyor? Bi zamani kemalil hifzi ve nasrati. Yani Allah Celle Celaluhu'nun onları tam, yani mükemmel olarak muhafaza edeceği ve yardım edeceğinin garantisini vermek suretiyle ne yapıyor? Onlar fazlasıyla bir teselli vermiş oluyor. Ke kavli Teala, bu cümle şuradaki gibi. İnneni ma'akuma esma'u ara. Taha kırk altıncı ayet. Ben sizinle birlikteyim. Yani yardımımla, yardımımla, desteğimle, sizi, korumamla sizinle birlikteyim. Yani sizi koruyacağım, size yardım edeceğim. İsma'u ve ara. Olup onların söylediklerini duyuyorum. Bu ara olup bitenleri de görüyorum. Yani bir nevi siz merak etmeyin, endişe etmeyin. Biz her şeyi biliyoruz. Her şey bizim denetimimiz altında, gözetimimiz altında cereyan etmektedir. Ve sizi de muhafaza edeceğiz. Hiç endişe etmenize gerek yok. وَحَيْثُ كَانَ الْمَوْعُودُ بِمَحْضَرٍ مِنْ فِرْعَوْنَ اُعْتُبِرَ هَاهُنَا فِي الْمَعِيَّةِ. Evet diyor, hani ma'akum e, müfessir orada neden cem-i müzekker muhatap damirini kullanmıştır? Halbuki Allah'ın birlikte olduğu Musa ve Harun'dur. Musa Harun da iki kişidir. Peki niye ma'akum diye şey cem-i müzekker muhatap damiri kullanmış? Diyor ve haythu kânel mev'udu. Bu vaad, yani Allah'ın verdiği bu vaad bir mahdarin min firavuna, Firavun'un huzurunda da olunca, yani Firavun'un bulunduğu bir e, ortamda olunca u'tubira hahuna fil ma'iyyeti, Firavun da burada bu maiyette itibar edildi. Ve onun için ma'akum, yani o birliktelikte. Ama doğrusu burası bu zorlama bir yaklaşımdır. Çünkü onun maiyette itibar edilmesi demek, onun da o hıfz ve nusretten bir şeyler alması demektir. E, halbuki böyle bir şey söz konusu değil. Onun için Allahu alem ikinci yorum kile ile verdiği daha iyi oturuyor. Ve kile ucriya mucral cemaati diyor bir kavle göre Harun ile Musa iki kişi olsalar bile cemaat gibi kabul edilip onlara e, ceme sigasıyla hitap edildi. Yani kanaatimce bu da uygun oluyor. Ve nitekim bakınız müstemi'une ve innada bu ma'akumdaki cemiyeti bir yönüyle desteklemektedir. Yani ma'yekumun ma'akumun muhatabı Harun ve Musa'dır. Ama Harun Musa iki kişi bile olsa cem sigasıyla hitap edilmiştir. Çünkü o cem sigası hem innadaki cem'a hem müstemi'unedeki cem'le daha uyumlu oluyor. Evet. Fakat müfessir diyor ve ye'ba'hu ma qablehu ve ma ba'dehu. Ee, Ebu Suud Rahimahullah diyor bu yorumu yani tesniyenin cem'e gibi muamele edildiği yorumunu men eder. Hem bunun ma kabli bu inna ma'akum müstemi'unenin ma kabli hem de ve ma ba'dehu ma ba'di ma kablin min damir tesniyeti. Fe'etiya firavune fekula fezheba bi ayatina o olsun. Ondan sonra da ondan yani inna ma'akum müstemi'une'den sonra gelecek fe'etiya. İkisi tesniyenin olması efendime söyleyeyim ma'akumdaki kum damirinin sadece Harun ve Musa'ya hitap olmadığı, belki onunla birlikte Firavun'un da e, itibar edilerek geldiğini gösteriyor diyor. Ey sami'une ma yecri beynekuma ve beynehu fenuzhirukuma aleyhi.
Yebahu da ikinci görüşü reddediyor.
Tabii tabii. Yani o cemaatin tesniyenin. Evet. Ey sami'une ma yecri beynekuma ve beynehu fenuzhirukuma aleyhi. Yani biz sizinle onun arasında e, cereyan eden sözleri biz duyuyoruz ve biz sizi ona karşı üstün kılacağız. Nuzhiru üstün kılma anlamında. Mesela halehu Teala bihali zi şevketin kad hadara mücadelete kavmin yestemi'u ma yecri beynehum liyumidde evliyâehu ve yuzhirahum ala a'dâihi ala a'daihim mübalağaten fil va'di bil i'aneti falan. Diyor mesela Allah Celle Celaluhu burada temsil etmiş. Halehu Teala kendi pozisyonunu, kendi vaziyetini neye benzetmiş? Bihali şevketin, güçlü bir adamın durumuna benzetmiş, pozisyonuna benzetmiş. Nasıl? Yani o güçlü adam kad hadara mücadelete kavmin, bir kavmin tartışmalarına hazır olan güçlü bir adam. O güçlü adam yestemiyor, o duyuyor. Neyi duyuyor? Ma yecri beynehum. O e, tartışan kavmi arasında cereyan eden e, sözleri, karşılıklı konuşmaları, atışmaları dinleyen güçlü bir adamın durumuna benzetmiş. Yani üslup olarak. Ki yecri ma beyne yecri şey yestemiyor ma yecri beynehum, aralarında olanları duyuyor. Niçin? Liyumidde evliyâehu. Ta ki sonunda dostlarına destek versin. Ve yuzhirahum ala a'daihim, o dostlarını düşmanlara galip kılsın. İşte niye böyle bir temsili anlatım? Yani inna ma'kum mustemi'un. Niye böyle bir temsili anlatım geldi? Mübalağaten fil va'di bil i'aneti, yani fazla güçlü bir şekilde Allah'ın onlara yardım konusundaki vaadini güçlü bir şekilde ifade etmek için. Evet. Güzel yani. Hakikaten çok iyi bir şey yakalamış. İnna ma'akum mustemi'un. Yani çok e, güzel bir espri yakalamış. Yani niye biz sizinle birlikte duyuyoruz? Şey, biz sizi duyuyoruz. Biz sizi duyuyoruz. Yani güçlü bir adam birbirleriyle tartışan insanları böyle dinliyor. Ondan sonra için dinliyor ta ki sonunda dostlarına yardım etmek yönüyle, etme yönünden kararını versin diye. Biz sizi dinliyoruz. Neler konuştuğunuzu, neler yetiştiğinizi biliyoruz. Yani duyuyoruz. Çok, yani hakikaten çok güzel bir espri. Evet. Yani şunun için çok güzel espri. Çünkü zaten Allah Celle Celaluhu duyuyor. Yani bunda şüphe yok. Ama özellikle buradaki vurgunun bir esprisi olması lazım. İşte o espriyi yakalaması çok önemli yani. Veya şöyle deriz. İsti'irel istima istima'ullezî Huve bima'nel ısgâi lissem'i ellezî huvel ilmu bil hurufi vel asvat. Yani o istima ki ne demek istima? Isga anlamındadır. Isın yani kulak kabartma bir şey, dinleme. İşte o kulak kabartma, dinleme anlamında olan istima neye şey yapmıştır? Neye istiare edilmiştir? Lissem'i. Duymaya istiare edilmiştir ki o sema nedir? Huvel ilmu bil hurufi vel asvat. Yani ses ve harfleri anlama, kavrama. Yani ses ve harflerle oluşan yapıyı anla, bilmek, kavramak buna sema denir. İşte sema neyin neticesidir? İstima'nın neticesidir. Burada istima sema yerine e, şey yapılmıştı. Evet. Yani o zaman manası yani inna ma'akum sami'un. Biz sizinle birlikteyiz ve inna sami'un biz duyduk sizin, duyuyoruz sizin ne söylemek istediğinizi, ne söylediklerinizi. Ve huve bu e, müstemi'un haberun thani. İkinci haberdir. Yani ma'akum birinci haber, müstemi'un ikinci haber. Ev haberun vahdehu veya sadece müstemi'une haberdir. Ve ma'akum zarfu zarfun hasun. Ma'akum ise zarfı hastır. Yani ma'akum müstemi'uneye taalluk ediyor. O zaman manası biz sizinle birlikte olup bitenleri dinliyoruz. Evet. Fakat birinci mana daha yani ma'akumu ikinci şey bir haber müstemi'une diğer bir haber yapmak hem anlam yönünde hem de gelebilecek bazı yani müstemi'uneyi şey ma'akumu müstemi'une zarf yaptığımızda biz sizinle birlikte duyuyoruz. Yani e, zarf-ı has olarak düşünüldüğünde e, biraz e, mananın oturması da sıkıntılıdır. Biz sizinle birlikte olup bitenleri duyuyoruz. Yani orada onlar da demek duyuyorlar. Biz de yani onlar da dinliyorlar. Biz de dinliyoruz. Bunun onların özellikle dinleyici olma pozisyonlarının ifade edilmesi pek şey yani e, iyi oturmuyor kanaatindeyim. Onun için Allahu alem ma'akumun zarfı müstakar haber, müstemi'une ikinci haber olması daha uygun.
Sonra ma'akum zarfı lehu yaptığımızda o ma'akum zarfı müstakar olduğundaki o nusret ve hafız vurgusu da kısmen kayıp oluyor. Çünkü sadece şu ifade edilmiş oluyor. Biz sizinle birlikte dinliyoruz. Halbuki burada şu mana, yani biz sizinle birlikteyiz ve olup bitenleri dinliyoruz da iki mana ayrı ifade edilmiş oluyor. Çok daha uygun olduğunu düşünüyorum. Evet. Vel fa'u fi kavlihi teala. Bu fe'tiyadaki fa ise fe'tiya firavuna, yani Firavun'a gidin ikiniz, fekula, ona deyiniz ki inna rasulü rabbil alemin. Biz ikimiz Rabbil Alemin'in birer elçisiyiz. İşte diyor vel fa'u li tertibi. Bu fe'tiyadaki fa şunun içindir. Li tertibi ma ba'daha ala ma qablaha minel va'dil kerim. Yani bu fetiyadaki fa'dan önce bir vaad geçmişti ya, inna ma'akum festemi'un, şey müstemi'un. İşte bu fa e, fetiye cümlesinin başında geldi ta ki şu mana verilmiş olsun. Yani bu Firavun'a gelme emri neye binaen geldi? Bu yukarıdaki vaade binaen. Yani vaattan bir nevi vaaden doğarak geldi çünkü. Yani madem biz sizinle birlikteyiz, o halde siz de Firavun'a gidin. وَلَيْسَ هَذَا مُجَرَّدَ تَأْكِيدٍ لِلْأَمْرِ بِالذَّهَابِ. Bu sadece hani yukarıda fezheba geçmişti ya, قَالَ كَلَّا فَذْهَبَا بِآيَاتِنَا. İşte diyor bu fethiye ona sadece bir tekit için gelmemiştir. وَلَيْسَ هَذَا مُجَرَّدَ تَأْكِيدٍ لِلْأَمْرِ بِالذَّهَابِ. Bu sadece yukarıdaki zihab emrine bir tekit için gelmemiştir. لِأَنَّ مَعْنَاهُ, çünkü burada fetiyanın manası el-vusulu ilel me'tiyyi, yani o gidilecek olana ulaşmaktır fetiyanın. La mucerredet teveccühi. El-vusulu la mucerreduhu. O hareke yanlıştır. Manası bu. Me'tiye kavuşmaktır, ulaşmaktır. La mucerredu teveccühi ileyhi kezihabi. Yani zihapta olduğu gibi sadece ona yönelmek değil. Dolayısıyla madem fetiya O gidilecek olan Firavun'a ulaşmayı da ifade ediyor. Öyleyse bu fetiye izhabaya tekit için, sadece tekit için geldiği söylenemez. Evet. Ve ifradur Rasul, yani inna innena biliyorsunuz, ona mütekellim ma'al gayr damiridir ve e, birden fazladır ki buradaki makam itibariyle iki kişidir. Musa ile Harun'dur. Öyleyse niye Rasula Rabbil Alemin dememiş de ve ifradur Rasuli, Rasul müfred getirilmiş. İmma bi i'tibari risaleti kullun minhuma, ya çünkü her ikisinin risaleti bir olduğu için. Çünkü niye? İkisi de İsra, Firavun ve İsrail oğullarına e, tebliğ edilmek üzere gönderilmişler. Ondan dolayı bir olarak geldi. Ev littihadi matlabihima, ve çünkü Harun ve Musa'nın aleyhisselam maksatları bir olunca, yani o risaletteki risalete terettüp eden maksat, yani o kavmi hidayete kavuşturmak. O bir olunca Resula'yı tesniye getirmeye ihtiyaç duyulmadı. Ev veya üçüncü bir ihtimal لِأَنَّهُ مَصْدَرٌ وُصِفَ بِهِ. Çünkü bu Resul mastardır şey için. Yani mastardır ve o mastarla şey yapılmış, haberiyet yapılmış. Vasfı dediği haberiyet. Yani çünkü o Resulü innanın e, haberidir. Mastardır. Yani mübalağa için. E, tabi mastar olunca mastarda da ifrat, tesniye, ceme bir oluyor. Ondan dolayı Resulü müfred olarak gelmiş. Ama Resul'ün mastar olduğuna dair, yani bu vezinde bir kalıp var mı? Bir mastar var mı? Hatırlayamadım. Evet. Yani burada meşhur olan bu Resul'ün faul bimana mef'ul olmasıdır. Meşhur olan budur. Bimana mef'ul. Mesela halub gibi. Halub yine faul mana mef'uldür. Evet. E, tabii bu faul vezni fa, faal anlamında da gelir. Mef'ul anlamında da gelir. E, bir mübalağa sigası olarak mesela gafur, şekur, sabur faul, faal anlamındadır. Ama halub gibi ve burada Resul gibi burada da mef'ul anlamındadır.
Ve en fi kavlihi teala ena en arsil ma'ana beni İsrail. Bu en arsil ma'ana beni İsrail ifadesindeki en ise diyor müfessiretun. Müfessiredir. لِتَضَمُّنِ الْاِرْسَالِ الْمَفْهُومِ مِنَ الرَّسُولِ مَعْنَ الْقَوْلِ. Bu لِتَضَمُّنِ şuna cevap veriyor. Yani müfessirenin bir şartı ondan önce bir cümlenin geçmiş olması ve o cümlede bir fiilin olması ve o fiilin kavl anlam lafzını, harflerini taşımaması ve yine kavlin manasını taşıması. Bakınız iki şey var. Yani kavlin kendisi olmayacak. Kavlin kendisinden sonra en tefsiriye gelmez. Belki gelen fiilin kavlin manasını taşıyor olması. Mesela nada Rabbahu, nada Musa, orada da en eti kavme zalimin, orada da en tefsiriye olduğunu söylemiştik. Çünkü nada kavl anlamını taşıyor, kavlin harfleri yok. Burada da ersil şey e, Resul inna Resulü Rabbil alemin, e, o e, risalet kavlin manasını taşıyor. Kendisi kavlin harfleri değil. Evet tabii e, şu yönüyle müfessir enin eni tefsiriye yapmak için sadece Resulü göz önüne aldı. Resulü. Kulayı değil. Çünkü kula göz önüne alınırsa kulada kavlin harfleri var. Ve dolayısıyla ondan sonra eni tefsiriye gelmez. O kavlin mekulu olan inna Resulü cümlesini göz önüne almış ve ondan dolayı demiş ki en ersilden sonra ondan sonra gelen en ersildeki en tefsiriye endir, müfessire endir demiş. Müfessiretun li tadammunil irsalil mefhum minel rusuli minel rasuli ma'nel kavli ve ma'na irsalihim. Yani burada hani İsrail oğullarını bizimle birlikte gönderden maksat yani tehliyetuhum ve şe'nehum liyezhebu ma'ahuma ile Şam. Yani onları durumlarıyla baş başa bırak. Yani onları kendi hallerine bırak. Tehliyetu ve şe'nehu kendi haline bırak. Liyezhebu ma'ahum ta ki o İsrail oğulları Harun ve Musa ile Şam'a gitsinler.
Vav vav maiye mi?
Evet.
Ey Firavun li Musa aleyhisselam, Firavun Musa'ya dedi ba'dema eteyahu, Harun ve Musa aleyhisselam Firavun'a gittikten sonra ve kâlâ lehumâ umira bihi, ve emir olundukları sözü, yani inna rasulü rabbil alemin, bunu da Firavun'a söyledikten sonra o şöyle cevap verdi. Elem nurabbike fînâ velîdâ ve lebiste fînâ min umurike senîn. Sen, biz sizi yavru iken beslemedik mi? Sen yaşının bir önemli yıllarını bizim içimizde geçirmedin mi? E nasıl böyle yaparsın? Yani bizim Efendimiz konumumuza aykırı, bizim pozisyonumuza aykırı nasıl bir söylemde bulunursun? Yurva, rivayet olunur ki ennehuma, ikisi yani Musa ve Harun aleyhisselam intalaka ila babi Firavuna, Firavun'un kapısına gittiler. Felem yu'zen lehuma seneten. Bir sene onlara izin verilmedi. Yani randevu verilmedi. Hatta kâlel bevvâb inne hâhuna insanun yez'umu ennehu rasûlü rabbil âlemin. Nihayetinde kapıcı Firavun'a şunu dedi. Burada bir adam var. Rabbül Alemin'in Resulü olduğunu iddia ediyor. Böyle deyince bu tabi herifine şerifin damarına dokundu. Fakat buna üzere, bunun üzere اِذَنَّهُ لَعَلَّنَا نَضْحَكُ. Ona izin ver, belki bizi biraz güldürür. Yani biz güleriz, yani o bizi güldürür. فَاَدَّيَ اِلَيْهِ risalete. Bunlar da içeri girdiler ve ona Allah'ın risaletini tebliğ ettiler. فَعَرَفَ Musa aleyhisselam. O zaman Musa'yı tanıdı Firavun. فَقَالَ عِنْدَ ذَٰلِكَ, işte o zaman da şu aşağıdaki cümleyi söyledi. Evet. Elem nurabbike fînâ min hicrina ve menazilina. Sizi kucağımızda, hicr kucağımızda ve menaziline evlerimizde seni besleyip büyütmedik mi? Veliden çocuktun. Ey tıflan. Abbar anhu bizalike. Niye tıflan velid denilir? Denilmiş. Likurbi ahdihi bil viladeti. Çünkü çocuk yeni doğmuş oluyor. Onun için çocuğa velid kelimesi kullanılıyor.
Ve lebiste fînâ min umurike sinin. Ve ömründen de bizim içimizde yıllar geçirdin. Yani qîle lebise fîhim selâsîne sene. Bir kavle göre otuz yıl onların içerisinde kaldı. Thumma haraca ila Medyen Musa Aleyhisselam. Sonra Medyen'e çıktı. Ve akâme bi aşr sinin. Orada da on sene kaldı. Dolayısıyla kırk oldu zaten. kırk yaşında peygamber oldu. Thumma âde ileyhim. Sonra e, Firavun ve kavmine döndü. Yed'ûhum ilallâhi azze ve celle selâsîne sene. Onları tam otuz yıl Allah'a davet etti. Dolayısıyla yaşı yetmiş oldu. Thumma baqi ba'del garaki. E, Firavun ve kavmi suda boğulduktan sonra da elli sene durdu. Dolayısıyla yüz yirmi sene yaşadı. Vakil bir kavle göre vekezel Kıptiyye Musa Aleyhisselam o Kıpti adamı yumruk attı ve huve ibnu ithnete aşarete sene. O zaman Musa Aleyhisselam on iki yaşındaydı. Ve farra minhum ala isri zâlike. Ve bunun ardında yani o adamı öldürdükten sonra onlardan kaçtı. Ama vallahu alem. Allah işin hakikatini daha iyi bilir. Evet. Ve faalte faaleteke burada durarım değerli arkadaşlar. Ve sallallahu ve sellem ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellem ecmaîn.